Kaliteli, leziz, çıtır çıtır. Muhabbetin en nefisi. Adını tadından alan çerez. Nefis kuru yemişleri.
Abi mercimek kimyon gibi oldun ha.
Yok ya, al canım, teşekkür ederim. Su boruları mevzuata göre düzgün döşenmiyor. İskenderun'da bu su boruları yarın nasıl eskidiği için her taraftan patlak veriyorsa bu su boruları da yine aynen patlak verecektir. Çünkü yüz otuz beş santim su boruları gömülmesi gerekirken alttaki altyapıdan dolayı ve e, zeminin yumuşak oluşundan dolayı seksen santime su boruları gömülüyor. Ve alt zemin sağlamlaştırılmadan gömülüyor. Yani alt zemin suyu çekilmesi gerekir. Zeminin sağlamlaştırılması lazım. Borunun üstte
Gel abi ses başla.
sağlam bir zeminde kalamaz. Sağlam.
Nereye?
Yani şimdi bu çamurun üzerine, balçığın üzerine dökülecek olan borunun üzerine döşediğiniz boru sağlam olarak kalamaz. Bir de gerekli e, kazı yapılıp aşağıya kadar indirilmiyor. Bundan dolayı belediye bu konuyu yeteri kadar kontrol etmiyor. İlgili müdürler makamlarda göbek büyütürken İskenderun'un parası har, savurganlıkla, harçurla e, harcanıyor. Tabii ki bunun hesabını seçilmiş olarak bizler soracağız. Şimdi gerçekten bu trafiği kapatarak, burayı, bu asfaltı bozarak yaptığımız iş ve İskenderun'un otuz senesini borçlandırıyoruz. otuz sene geleceğinde otuz sene İskenderun bunun parasını ödeyecek. Büyük beladan kurtulayım derken ikinci bir belayı alıyoruz. Sebebi e, yapılan iş ortadadır. Şimdi burada yapılması gereken mevzuata göre veya yapılan sözleşmeye göre bu su çekilmeli, alt sağlamlaştırılmalı ve yüz otuz beş santim derinlikte olmalı.
Şu anda kaç santim?
Şu anda ölçtük, siz de gördünüz, e, seksen santim. seksen santim. Ben bir başka şey daha söylüyorum. Kazı yapmanın, bütün kazılar için söylüyorum. Sadece suyla ilgili söylemiyorum. Doğalgazda diğer memleketi kazan insanların, altyapıda çalışan insanların İskenderun trafiği ona emanet edilmiştir. Burası gece saat sekizden sonra kazılsa İskenderun trafiği kapanmaz. Veya tek şeritten çalışsa, ara ara trafik verirse, şimdi şuraya gelen bir vatandaş geliyor. Burası kapalı, diğer yol kapalı. E İskenderun'un zaten trafiği allak bullak olmuş, perişan. E perişan bir e, yerden bir tedbir yok. Giriyorsunuz, buraya geleceksiniz. Şunu, şuraya geleceksiniz. Ticaret odasına geleceksiniz. Vatandaş geldi, buraya girecek. Nereden gelmesi lazım?
Yani burayı trafiğe kapatırken alternatif yolları da oluşturmak lazım. Maalesef memleket sahipsiz, belediye başkanı bu işleri yapamıyor, İskenderun'u iyi yönetemiyor ve İskenderun sıkıntıda. Teşekkür ederim.
Nerede belediye başkanı şu anda?
Bilmiyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Şey nerede lan? Taş kürek. Bunun üzerine boru döküyor.